Fatih on iki yaşlarına gelince babası Sultan Murat ben yaşlandım diyor, tahtı bırakmak istiyor. Tahtı oğluna devrediyor. İkinci, Me- ikinci Mehmet'e. Yaş on iki henüz. Şimdi vezirlerden biri Çandarlı Halil Paşa Fatih'i çok sevmiyormuş. Hazmedemiyor bunu. Niyetini gizlese de Fatih bunu anlamış. O yaşta, o olgunlukta anlıyor. Çocuk yaşta bir tahta çıkınca Macarlar bir Haçlı ordusu topluyor. Topraklarımıza giriyor hocam. Varna Savaşı. Şimdi değineceğiz inşallah. Hemen Çandarlı Fatih'e geliyor. Sultanım diyor. Babanızı haber etseniz de tekrar geri gelse padişah olsa. Fatih sinirleniyor yani. Zaten bir padişah var diyor ülkede. Ha niye başkasını çağırıyoruz? Hatta e, evvelel fikir ahiren amel etmek gerekmez miydi diyor. Yani önce düşünüp sonra iş yapmamız gerekiyor diyor. Madem beni padişah yaptınız, bunu düşünmediniz mi diyor. Tabi devlet erkanı baskı yapınca Sultan Murat'a haber gönderirler. Gelin tekrar tahta geçin diye. Sultan Murat olumsuz karşılar. Zaten bir padişah vardır, ben niye geleyim? Kendisini çözün der meseleyi. Daha sonra bir mektup yazar Fatih babasına. Şu meşhur sözleri, padişahsanız diyor, geliniz orduların başına geçin.
O meşhur söz. <laughs>
Yok padişah ben isem emrimize itaat edin, gelin ordunun başına geçin diyor.
O yaşta öyle bir söz yani.
Tabii yaş on iki diyorum ya, öyle bir tecrübe var ki sanki elli yaşında. Tabii Sultan Murat, Mehmet bizi fena kıstırdı diyor bu sefer. Başkente giriyor, Edirne'ye, ordunun başına geçiyor.
Ordunun başına mı geçiyor? Yeniden padişah oluyor değil mi?
Yok, hem padişah ve ordunun başında.
Tabii.
Padişah oluyor. Fatih tahtı bırakıyor tabii. bin dört yüz kırk dört bu arada Varna Savaşı ee, ve ordu kazanıyor.